Merhaba çocuklar, bugün size 23 Nisan için çiçek süsü yapımını göstereceğim. İhtiyacımız olan malzemeler, çiçeğin ortası için sarı bir karton, bu çiçekte turuncu rengini kullanacağım, o yüzden turuncu bir karton, makas, ortasını yapmak için çizimimize yardımcı olacak bir bant, ben bunu kullandım, yapıştırıcı, yine bir bant çiçeğimizin dalının arkasına yapıştırabilmemiz için ve çiçeğin yapraklarını çizebilmemiz için bir kalem. Ben daha öncesinde hazırlamıştım ama size bilgilerini şöyle vereyim. 1 santim aralığında, 18 santim uzunluğunda toplam gördüğünüz gibi. Evet, şimdi yapraklarım hazır. Bu kartonla işim bitti. Kenara alıyorum. Şimdi burada gördüğümüz çiçeğin ortasını yapıyoruz. Bantımı alıyorum. Siz de herhangi daire şeklinde olan herhangi bir cisimle bu yuvarlağı elde edebilirsiniz. Kenara alıyorum. Çiçeğimin temel malzemeleri hazır. Şimdi yapraktaki şu görüntüyü elde edebilmek için yapraklarımın her iki ucunu birleştiriyorum. Şu şekilde göstereyim. Bir ucunu böyle yapıştırıcından biraz alıp diğer ucunu bu şekilde birleştirip hazırlayabilirsiniz. Bütün yapraklarım hazır. Toplam 12 adet gördüğünüz gibi. Şimdi bunları çiçeğimin orta kısmının tam yine orta noktasına göz kararı da yapabilirsiniz. Yapıştırıyorum. Ve çiçeğimiz gördüğünüz gibi hazır. Dilerseniz çiçeklerinizi bir pipet yardımıyla yine aynı şekilde bir bantla yapıştırıp saplı hale de getirip kullanabilirsiniz. Camları süsleyebilirsiniz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın.